Merhaba arkadaşlar, bu videoda size 2 Temmuz 2022 Cumartesi gününün gökyüzünü anlatacağım, açıları anlatacağım astrolojik olarak. Bütün gün boyunca Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak ve büyüyen fazla olacak. Ay büyürken artık yavaş yavaş kilo almaya başlıyoruz. Onun için formumuza dikkat etmek istiyorsak porsiyonlarımızı küçültüyoruz ve daha çok hareket etmeye gayret gösteriyoruz. Kilo veremiyorsak üzülmüyoruz. En azından kilomuzu korumaya çalışıyoruz bu hareketlerle. Birçok açı var bugün ve bu açıların çoğu yarın da etkili olacaklar. Yani sadece 2 Temmuz Cumartesi'nin değil, aynı zamanda 3 Temmuz Pazar gününü etkisi altına alacaklar. Ama ilk açımız, ilk bahsedeceğim açı bir dilek saati, aynı zamanda olumlu bir açı. Bu özellikle 1 Temmuz'u 2 Temmuz'a bağlayan gece yarısını geçtikten sonra saat 00.58'de gerçekleşiyor Türkiye saatiyle. Ay Venüs arasında bir sekstil açı var. Ay Venüs sekstil açısı biraz bizi olumlu etkileyen, akşamımızı gecemizi olumlu ve güzel geçirmemizi sağlayabilen, daha böyle olayları iyimser karşılayabilmemize yardımcı olan bir enerjiye sahip. Bu iyimserlik aslında dünden beri var olan, yani 1 Temmuz'dan beri var olan gergin bir açının biraz daha sakin geçmesine sebep olabilen, yardımcı olabilen bir göstergeydi. Aynı zamanda da bir dilek saati, özellikle aşk, sevgi, para ve bolluk için. Ne zaman? Çift 058 Türkiye saatiyle. Bir sonraki açımız sabah saat 5.13'te gerçekleşen Mars-Plüton karesi ki bu açı işte 1 Temmuz'u, 2 Temmuz'u, 3 Temmuz'u, hatta belki ardından 4 Temmuz pazartesini de etkileyebilecek önemli bir açı, sert bir açı, gergin bir açı, biraz şokları, beklenmedik haberleri beraberinde getirebilecek bir açı. Çünkü öncü burçlarda gerçekleşiyor ve bunlardan biri Koç, biri Oğlak. Sanki sabırsız tutulamayan, kontrol altına alınamayan bir güçle otoritenin çatıştığı bir enerji gibi yorumlayabiliriz bunu. Bu bizim günlük hayatımızda etkili olacak bir gösterge. Günlük hayatımızda gerginlikleri ortaya çıkarabilir, sinirli olmamıza sebep olabilir. Zaman zaman öfkemizi kontrol edemememize sebep olabilir. Şok bazı gelişmeler yaşanmasına sebep olabilir ki bunlar da böyle bizi hop oturtup hop kaldıran göstergeler olabilirler arkadaşlar. Ama sakin geçeceğini beklemeyin bu hafta sonunun. Yani bu açı hafta sonunu sertleştiren, zorlaştıran bir gösterge. Evet, Gelelim bir sonraki açıya. Bir sonraki açımız Ayın Kiron'da olan üçgen açısı. Bu biraz daha böyle şifacı bir açı. Saat 12.22'de gerçekleşiyor öğle saatlerinde. Biraz daha böyle ruhsal olarak da fiziksel olarak da iyileşmemize, bedenimizi daha iyi anlamamıza, iç dünyamızı daha iyi anlamamıza yardımcı olan bir gösterge. Tabii ki bu ilişkilere de yansıyacak bir durum arkadaşlar. Şimdi bu biraz önce bahsettiğim sert açının aslında fonunda bir de ayın Aslan Burcu'nda olması eklenince böyle bir güç ve çıkar çatışmalarının da güçlü olabileceğini söyleyeyim, atlamayayım. Ama ne var? Şifalanabiliyoruz aynı zamanda öğle saatlerine doğru. Daha yumuşak, daha soft konuşmaya yatkın olursak biraz böyle ilişkilerimizi toparlamamıza yardımcı olabilir bu gösterge. Yine tüm günü etkileyecek ve yarın da etkileyecek bir açı saat 13.38'de gerçekleşiyor. Merkür'ün Satürn'le bir üçgen açısı var. Merkür-Satürn üçgen açısı aslında sorumluluklarımızın bilincinde olmamıza yardımcı oluyor ve biraz da sorumluluklarımıza odaklanmamıza yardımcı oluyor. Aklımız daha çok çözüm odaklı, uzun vadeli problemleri ortadan kaldırmaya odaklı ve gerçekten artık önümüzde yığılmış, birikmiş sorunlar neyse onları ortadan kaldırmaya odaklı olacak. Onun için üretken bir gün olduğunu söyleyebilirim. Bu üretken günde Mars-Plüton arasındaki gergin açıyı aslında bir nevi enerji katalizörü olarak da kullanabiliriz. Yani kendimizi işimize odaklayıp veya yapmamız gerekenlere odaklayıp sinirli olmaktan kurtarabiliriz, gergin olmaktan kurtarabiliriz. Enerjimizi öfkeye, sinirliliğe değil, işe yarar bir şeye yöneltebiliriz ki bunun da altından çok büyük olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Bir diğer açımız 15.21'de Ay-Uranüs karesi. Bu patavatsızca düşünmeden yapılan konuşmaların ardından gelebilecek sıkıntılı ilişkisel durumları, hayal kırıklıklarını ve duygusal iniş çıkışları tetikleyebilir. Yine buradaki Mars-Plüton sert açısı bunun altını doldurduğunda gerçekten de hiç düşünmeden ettiğiniz bir lafın çok büyük, beklenmedik ve üzücü sonuçlar doğuracak şekilde büyümesine sebep olabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Enerjimizi üretkenliğe kullanıyoruz.
Bir diğer açımız ayın ay düğümleriyle olan tek karesi. Ay ay düğümleri tek karesi saat 22.09'da gerçekleşiyor arkadaşlar. Sert bir açı ve bütün bu olası patavatsızlıklarımızın veya yanlış ifade ettiğimiz kelamların aslında geleceğe yönelik kadersel bir takım beklentilerimizi etkileyebileceğini görebiliriz. Yine kontrollü ve üretken olursak ve enerjimizi doğru yönlendirirsek zor bir açıda olsa iyi bir katalizör çıkabilir buradan. Ama kontrolümüzü kaybedersek gerçekten de ileride işimize yarayacak bir ilişkiyi bozabiliriz. İleride çok memnun kalacağımız bir ilişkiyi bozabiliriz, üzülebiliriz. Son açımız yine tüm günü etkiliyor arkadaşlar. 2 Temmuz Cumartesi olduğu gibi 3 Temmuz Cumartesi'nde neredeyse olduğu gibi etkiliyor. Saat 23.52'de gerçekleşen Merkür-Neptün karesi, Merkür-Neptün karesi tüm bu zor açıların içinde aynı zamanda bir de güvenilirlik açısından bizi sınıyor ve kolaylıkla güvendiğimiz insanlarla ilgili yanılabileceğimizi gösteriyor. Bu kadar çok Merkür'ün devrede olduğu zamanlarda bir de Mars da devrede arkadaşlar, üstelik Koç burcunda, baş ağrılarına dikkat edin. Ben birkaç gündür bunun acısını çekiyorum. Yani bugün de iğneyle duruyorum açıkçası. Ben de inanılmaz baş ağrısı tetikledi. Yarın Allah kerim, bakalım yarın nasıl olacak. Çünkü yarın ve ondan sonraki gün de aynı şekilde bu açıların etkileri devam edecek. Zor bir gün. Her duyduğunuza inanmayın. Her güvenilirmiş gibi görünene inanmayın. Her tatlı söze kanmayın. Çok kolay yanlış sözler, manipülatif sözler edilebilir ve çok kolay gerginlikler patlak verebilir. Ne yapıyoruz? Enerjimizi doğru kullanıyoruz arkadaşlar. Sükunet istiyorsak eğer. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.